Bu Üçüncü Dünya Savaşı küresel bir kapital güçle ulus devletler arasında olduğunu söyledim. Bunu söylerken bilhassa Amerika Birleşik Devletleri'nin eskisi gibi üst sıradaki bir güç olmayacağını söyledim. Gelelim biraz detaylarına neden? Tarihsel bir bakalım. Bazı konular pek az biliniyor. Onları biraz paylaşmak istiyorum. E, kendileriniz de bunları araştırabilirsiniz. Araştırınca da bulursunuz bilgileri. Ama önemli olan bilgileri birleştirebilmek. Amerika Birleşik Devletleri dört Temmuz bin yedi yüz yetmiş altı yılında kuruluyor. Bağımsızlık ilanıyla, bağımsızlık beyannamesiyle ünlüdür. Kendi bağımsızlığını ilan etmiş bir devlet olarak sahneye çıkıyor. Bunu yaparken bir anayasası yazılıyor. Anayasasının adı, ben İngilizce önce bir söyleyeyim size. Constitution for the U S A. Yani Amerika Birleşik Devletleri için anayasası. Bu çok önemli. Bu doksan beş sene geçerliliği oluyor ve bu anayasa aslında gerçekten özgür ve bağımsız bir devleti temsil ediyor. Peki gelelim doksan beş yıl sonra ne oluyor? Amerika Birleşik Devletleri'nde bin sekiz yüz yetmiş bir yılında Kongre'den bir yasa geçiriliyor. Bu yasanın adı da Act of eighteen seventy-one, yani bin sekiz yüz yetmiş bir yasası diye geçiyor. Bu ne içeriyor biliyor musunuz? Yepyeni bir anayasası. Onun adı da Constitution of the U S A. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin anayasası. Şimdi diyeceksiniz sen kelime oyunlarına giriyorsun diye. Hayır, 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 hayır. Şu çok önemli bir konu var burada. Bütün hukukçular çok iyi bilirler. Kelimeleri cümlenin içinde değiştirdiğinizde manası değişir. Ve burada büyük bir sır saklıdır. bin sekiz yüz yetmiş bir yılında aynı zamanda aslında bir şirket kurulmuş oldu. Amerika Birleşik Devletleri Şirketi. bin sekiz yüz yetmiş birden beri Amerika Devle-, Amerika Birleşik Devletleri bir şirket olarak yönetiliyor ve bir şirket olarak da geçiyor o yasaya göre. Yani aslında aynı zamanda ne oldu? Bağımsızlığını bin yedi yüz yetmiş altıda ilan eden Amerika Birleşik Devletleri bin sekiz yüz yetmiş bir yılında küresel gücün, yani o malum ailelerin ve arkasındaki yapının sermayeyi ve parayı kontrol eden gücün eline düştü. Aynı zamanda da bu Act of eighteen seventy-one diye, yani bin sekiz yüz yetmiş bir yasası bir bölgede yerleşti. Act of District Columbia, District Columbia. Washington başkentinin içinde on kare mil boyutunda bir tane bağımsız bölge District of Columbia diye oluştu. Çok ilginçtir. O District of Columbia Washington'un içinde aynı Londra'daki London City gibi belirli bağımsızlıkları vardır. Ve kullandıkları bir bayrak var. O bayrağı da burada paylaşacağım. Bayrak üç tane kırmızı yıldız içeriyor. Evet, o bayrak neyin simgesi biliyor musunuz? Küresel gücün o üç merkezini temsil ediyor. Birisi District of Columbia, Amerika Birleşik Devletleri'nin içinde Washington'da. Diğeri London City olarak Londra'da ve üçüncüsü Vatikan, Roma'nın içinde olarak. Bu bir komplo teorisi değil, bu bir gerçek. O bayrak da var, o bölgelerin bağımsızlıkları da var. Şimdi bu kurulmuş üç yıldızdan oluşan devletin de bir adı var. Empire of the City. Yani City'nin imparatorluğu diye. Heh, girin, araştırın, gözünüzün önünde. Bunlar gerçek. Bunlar komplo falan değil. Peki bunları niye anlatıyorum ben? Amerika bin sekiz yüz yetmiş birden beri asıl bağımsızlığını tamamen kaybetmiş bir şirket olarak yönetildi. Bu yönetim iki kafası vardı. Bir iki kafalı ejder gibi, bir şimera gibi. Birisi ulusun, yani devletlerin temsilcileri, diğeri de Washington üzerinden New York'ta da sonra bin dokuz yüz on üç yılında Federal Reserve'ı kurarak paranın gücü. Yani yine zahirdeki para kapital güç olan, ulus üstü olan o gücün temsili, diğeri de ulus devletin temsili olarak Washington'daki politikacılar. Hepimiz biliyoruz aralarındaki bağları, lobileri vesaire. Yalnız önemli olan şudur. Hani bu küresel güç var derken ya neredeymiş o, yok edelim falan gibi sözler <laughs> duyuyorum. Ha, gözünüzün önünde. London City'de, Londra'nın merkezinde, Washington içinde oturuyor, District of Columbia'da, bir de Vatikan'da, Roma'nın ortasında. Ee, gelelim şimdi bunları neden anlatıyorum? Bugünkü üçüncü Dünya Savaşı'ndan ne alakası var derken. Çok önemli. İkili yönetim olduğu için, görünürde öyle gibi gözükmesem, Başkan Trump'ın sözü vardı. Seçim kampanyasında iki bin on altıda sürekli Federal Reserve'ın yaptıklarını eleştiriyordu. Ve geldiğinden sonra da, güce geldiğinden sonra Federal Reserve'ı sürekli eleştirdi. Bilhassa son başkan Powell'la arası pek de sıcak denilemez. Tabii ki şimdi yine sahneye o küresel kapital gücün temsilcisi Federal Reserve sahneye çıktı. Trilyonlarca dolar basarak. Bu ulus devletini bir tehlikeye sokacak. Orada ulus devletinin temsilcisi olarak Trump bir harekete geçer mi? Şöyle bir konuyu açıklamam lazım size. Çok az konuşulan ve çok az bilinen, hatta az da ezoterik gibi görülen bir protokol var. O Amerika Birleşik Devletleri'nde bu küresel gücün elinde tuttuğu yapılara karşı bir gizli protokol diye geçiyor.
O protokol var mı? Var. Ama ve lakin biraz hikayesini anlatayım. O protokol gerçekten Amerika Birleşik Devletleri'nde bir yasaya dönüştü mü? O bir soru işareti. Çünkü olay şöyle başlıyor. Bir tane e, sistem teorisyeni var. Harvey Francis Barnard. Harvey Francis Barnard sistem teorisyeni olarak parasal sistem üzerinde çalışmalar yapıyor seksenli yıllarında. Ve seksenli yılların sonuna doğru bu sistemin bir alternatifi olduğunu kendisi bir alternatifini yazıyor. Bunun adı da Nesara, Nesara diye geçiyor. Buraya kadar her şey tarihsel takip edilebilir. Hatta bu konuyla ilgili bir kitap da yazıyor. Bataklığı Temizlemek adında bir kitap. Bu bataklığı temizlemek kelimesi de bir bakarsanız birçok politikacı Amerika'da kullanmıştır ama Trump bilhassa birçok konuşmasında bunu kullanıyor ve taraftarları ellerinde levhalarla, pankartlarla bu e, bataklığı kurutma, drain, drain the swamp, drain the swamp diye sallıyorlar devamlı. Bunu bundan bağlaştırabiliriz ama ille de öyle olması gerekiyor demek değil. Yalnız bir ipucu, çünkü bu bataklığı kurutmak, bataklığı temizlemek kelimesini Amerika'da bilhassa birçok politikacı kullanıyor. Çok popülist bir meseledir. Çünkü Washington bilindiği gibi lobistler elindedir. Lobistleri ve bütün bu rüşvet meselelerini, o kirli ilişkileri temizlemek anlamında da geliyor. Ama Francis Barnard'ın, Harvey Francis Barnard'ın asıl yazdığı o protokolün içindeki o bataklığı temizlemek farklı bir konu. Olduğu gibi ekonomik bir konu. Ekonomik parasal sistemlerin içine girip yepyeni bir uygulama protokolü yazmış. Aslında çok basit. Ana teması Federal Reserve'ı alıp hazinenin içine sokmak. Böylece devletin elinde olacak para basmak. Ve son günlerde de birçok insan çıkıyor. Yani ben söylemem gerekmiyor. Başka ekonomistler de Amerika'da çıkıp dediler. Ya Fed neden para basıp da devleti borçlandırıyor? Basıp da devlete hibe etsin. Düşünün, olur olmaz demeyin. Burada faiz konusunu da eline almıştır Harvey Francis Barnard. Çünkü ha bu bütün sistemin içindeki en büyük risk faiz meselesi. Fed bastı parayı, devlete hibe etti diyelim ki, niye olmasın? Ha, onu yapmadığı için o protokole göre Fed hazineye aktarılıyor. Federal Reserve'ın böylece olduğu gibi o küresel güçle bağısı kesilip devlete aktarılmış oluyor.
Bu basamak bin dokuz yüz on üç yılında Federal Reserve'ın kurulmasından o küresel kapital gücün Amerika'yı ve dolayısıyla doların da rezerv döviz birimi olmasından dünyayı kontrol etmesini sağlayan bir yapı. Buna bu üçüncü Dünya Savaşı'nda en şiddetli ve en büyük hamle aslında Federal Reserve gibi diğer merkez bankaları için de geçerli bu dünyada alıp hazinelere sokmaktır. Böylece ulus devletleri ben varım der ve bu küresel sermaye gücün asıl en büyük silahlarını elden almış olur.